Şimdi Whirlpool'dan ankastre seti alan herkese Inox No Frost buzdolabı hediye. Vestel servis garantisiyle Vestel satış noktalarında. Whirlpool, sensing the difference.
Hey amigos, usa Derbi. Hazte feliz tu cara y bolsa. Y no te pongas irritada. Yani diyor ki, derbi kullan ey millet, yüzünde cebinde bayram etsin olma illet. Doğru valla. Şimdi bu söz Meksika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Tunus'a, her milletin dilinde, hem de kendi dilinde.
Samurailer dünyanın 40 ülkesine ihraç ediliyor. Dünya kalitesi Derbi'den.
Amigos muchos benestrachos.
Dünya benim evim. Bilgisayarım da onun kapısı. Oradan akan kelimelerle kitaplarımı örüyorum. Burada e-postalar denize dökülen bir nehir gibi internet sayfamı besliyor ve fotoğraflarım ölümsüzleşiyor. Bilgisayarım yazmak için girdiğim bir değirmen. Arada maçlara da bakıyorum tabii. Bilgisayarım dünyaya açılan pencerem.
HP Compaq iş bilgisayarı. Bilgisayarın hayatındır.
Bu Samuray 2, yalnızca 40 kuruş. Bu Samuray 3, yalnızca 50 kuruş. Derbi'den.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Gerçekten en iyisi siyah conta mı?
En zor koşullar için siyah conta. Gemilerde ve pencereniz Winhouse'da. Winhouse.
Bu fiyata böyle bir televizyon var mı? Bosch yetkili satıcılarında var. Hem de bonusa peşin fiyatına 11 taksitle. 10.000'e bir kontrast oranına, resim içinde resim özelliğine sahip 106 ekran Philips plazmanın önce fiyatına bakın, sonra da hemen alın.
Contası siyah Winhouse pencerelerin fiyatını sabitledi. İşçilik montaj dahil 8.2 YTL. Üstelik siyah contalı faizsiz 12 ay vadeli. Winhouse.
Şimdi 4 büyük Bosch bonusa peşin fiyatına 17 taksit. Evet, tam 17 taksit. Üstelik 4 büyük Bosch'tan herhangi birini alan herkese 222 YTL değerinde 1800 wattlık Bosch elektrikli süpürge hediye. Evet, hediye. Çok çekici bir kampanya, değil mi?